Senin niye boynuzun yok? Üçkağıtçı. Bu ne bu ne, burnunu yerim senin. Burnunu kafanı kırarım senin ha. Ha, vur hadi vur. Vuracağım mı? Hadi vur. <laughs> Üçkağıtçı. Şöyle gördüğünüz gibi keklik yumurtalarımız da geldi. 4 tane yumurtaya da oturmazsın kardeşim ya. Allah Allah. Sen ne oldu? Sana ne oldu keltoş? He? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yeni kuzularımız geldi, yeni koyunlarımız geldi arkadaşlar. Babam sağ olsun gene arttırdı arttırdı. Diyor Ahmet bakıyor zaten. Birkaç tane daha alayım demiş. 6 tane daha kuzu almış bana. Şimdi birazdan onları göstereceğim arkadaşlar. Kümesi böyle gördüğünüz gibi her taraf yeşil oldu. Gayet de güzel böyle bir görüntü elde ettik. Yani havuzu da boşalttım. Şöyle gördüğünüz gibi tekrardan dolduracağım arkadaşlar. Temizledim havuzu da. Şöyle bakalım. Yemliğin iki ucunu kestim arkadaşlar. Şöyle bir videomuza başlayalım. Yemliğin iki ucunu kestim arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız zaten rahatsız olmuş. İki tane direk gibi duruyordu. Ben de böyle biraz da yere çaktım arkadaşlar. İspençler bak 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 sen üçkağıtçıya bak ya. Ulan insan horozunu döver mi? He? Tavuğa bak ya. <laughs> Horoz dayak yiyor arkadaşlar. Ya bunlar da böyle güzelce şurasını kestim. Yemleniyorlar. Bizim denizli gurkumuz hep böyle burada artık takılıyor. Böyle dışarıda hep geziyor maşallah. Baksana baba. O üçkağıtçılara bak. Zaten buraya aldım arkadaşlar. Buraya alıyorum. Çünkü öbür taraftan fare var biliyorsunuz. Daha beton atamadık. Babam yine engelledi beni. Yine kuzu aldı. Onları şimdi birazdan göstereceğim arkadaşlar. Ayfer'imiz burada oturuyor. Rahatsızlık etmek istemiyorum Ayfer'e. Sıkıntı yapmasın. Neyse bir şöyle kuzulara doğru gidelim. Yeni kuzularımızı merak edenler vardır diye düşünüyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bizim bak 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 Hintleri görüyor musunuz arkadaşlar? Hintler böyle artık şöyle kendini kurtarmış vaziyetteler. Zaten 5 tane Hintimiz var. Onlar da böyle tarlada dolaşıyorlar. Rukiye'miz nerede? Rukiye de herhalde tarlada bir yerde geziyor olması lazım. Güzel civcivler yine aynı yerinde arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Şöyle yavaştan kuzularımıza gidelim ya. Gerçekten babam biraz abarttı tekrardan. Yani dedi madem dedi Ahmet bakıyorsun alayım sana birkaç tane daha. Gitti aldı getirdi. Yani yine böyle maşallah diyelim subhanallah arkadaşlar. İki tane büyük yani şu an sağsak sağarız herhalde yani. İnşallah koyun sağma videoları da gelir arkadaşlar. <laughs> Yani şöyle bak benimki gene geldi buraya babaya hemen geldi. Yine kendini sevdiriyor böyle yakışıklı. Yakışıklım senin boynuzların niye yok he? Senin niye boynuzun yok? Üçkağıtçı bu ne bu ne burnunu yerim senin. Burnunu kafanı kırarım senin ha. Ha vur hadi vur. Vuracağım mı? Hadi vur. <laughs> Üçkağıtçı. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane şey 4 tane kuzu iki tane anaç koyun babam getirdi. Onlar da inşallah böyle biz üretmek için zaten aldık. Bak bak heh, gördünüz bir tanesi bu sakız koyunuymuş arkadaşlar. 4 tane dişi var. 2 tane de erkek olarak getirdi babam aldı. İnşallah onları da bir büyütelim. Güzelce ne daha fazla hayvanımız olur. İnşallah güzel bir çiftlik yerine 10 tane tavukla başlayıp da böyle güzel bir çiftlik yapmak güzel bir hayalimdi. Oğlum dursana lan bir şey anlatıyorum şurada ya. Allah Allah tamam seviyorum seni biliyorsun. Sonra gelip bana vuruyorsun. <laughs> Bak bak Allah seni kahretmesin ya. Üçkağıtçı. Yani 10 tane tavukla başladık çok şükür. Allah da izin verdi, fırsat verdi. Böyle güzelce ne koyunum da oldu, kuzum da oldu. Bir sürü tavuğum da oldu. Ördeğimiz de var, hindimiz de var İnşallah. Keklik yumurtası geldi arkadaşlar bu arada. Yani keklik yumurtaları da içeride. Tabii daha makineye koymadım. Onları da koyacağız. 10 tane keklik yumurtamız geldi. Onlara bakacağız arkadaşlar. Yani bunlar da böyle güzelce tarlaya alışsınlar. Dur babacığım ya. Dur 2 dakika video çekiyorum ya. Böyle gördüğünüz gibi toplamda 13 tane Koyun kuzu karışık yani. 13 tane küçükbaş hayvanım oldu. Bak bak bak, üçkağıtçıya bak, burada dolaşıyor, görüyor musun? Çoğu arkadaşımız abi arılara şerbet yap demiş. Onları yapacağım arkadaşlar. Arılara şerbet yapacağım. Sen ne yapıyorsun burada ya? He? Güzellik kaybolmuşsun otların arasında. <laughs> Maşallah bunlar da gayet güzel. Ben sevdim kuzuları. Bak bak şuna bak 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 maşallah ya. Bunları aslında bir gün de yıkasam çok güzel olur arkadaşlar. Bak bağırıyor bağırıyor. Üçkağıtçılar. Tabi birazdan sizi çıkartacağım. Hava çok sıcak arkadaşlar. Bir bunaltıcı bir bunaltıcı. Tamam babacığım gelme be. Ha, Allah için gelme ya. Ha? Allah için gelme, tamam mı? Birazdan gezdireceğim sizi. Evet arkadaşlar, burayı da ekliyorum. Kuzuları otlatmaya çıkardım. Maşallah güzel ot da var buralarda. Takılıyorlar. Yalnız yeni kuzular da böyle bak ağaca kerkiniyor şerefsize, baksana ya. Lan ağaca kerkinmeyin lan. Yeni koyun aldık yani, olmaz. İnşallah şunlar da güzel süt verir yani. Biraz memeciklerinde süt var. Hani tabii kuzuları da olduğu için daha süt sağamayacağız arkadaşlar. Böyle burada takılıyorlar, otluyorlar, bir şeyler dinleniyorlar. Burayı da dedim sizlere böyle bir kesit olarak ekleyeyim. Yani bunları da böyle otlatıyorum arkadaşlar. Maşallah böyle onlar da takılıyor. Milletin bostanına girmesin. Aman oğlum gitmeyin milletin bostanına. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hadi takılın oralarda. Ve böyle buraları da temizledim arkadaşlar. Biraz yoğunuz gerçekten. Bakalım bunları da birazdan çıkartacağım, otlatacağım. Hadi babacığım, hadi görüşürüz. Hadi git. Hadi lan git bak, gelme. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar civcivlerimize doğru. Şu kafesi çıkardım böyle zaten. Onu da içeri bir yere alacağım arkadaşlar. İnşallah belki gurk kafesi olarak da kullanabiliriz. Keklik yumurtalarımız içeride. Luffy, Luffy neredesin Luffy? Hani oğlum ya, sen civcivleri koruyacaktın. Şöyle civcivlerimiz de hepsi burada arkadaşlar maşallah. Bunlara da güzel yumurta haşlayıp veriyorum. Bak bak ailede ağzında bıldırcın yumurtası haşladım, getirdim, verdim. Bunlara yani özel böyle güzel yerde gördüğünüz gibi zaten file ağında kedi medi zaten şuraya oturuyorum. Kediyi kolluyorum yani, kedi geliyor kovalıyorum, bir şeyler yapıyorum. Şurada bir tane bıldırcın var, onu da içeride çok fena dövmüşler. Kafası çok kan olmuş. Ben de mecbur getirdim buraya koydum arkadaşlar. Güzel güzel maşallahınız var ya. Şuradan bakabilir miyiz size ya? He çocuklar, şunun güzelliklerine bak ya, maşallah subhanallah arkadaşlar. Bir maşallah demeyi esirgemeyin. Bunlar da güzelce büyüyorlar inşallah. Ben sadece dediğim gibi hindiler büyüsün. Hindileri böyle tarlada hani o kanatlarını açarken ki halini görmek çok istiyorum gerçekten. Şimdi Luffy nerede ya? Luffy'cim neredesin? Luffy biraz takılıyor arkadaşlar. Şöyle keklik yumurtası görmeyen arkadaşlara da şöyle kısaca bir keklik yumurtalarını da gösterelim arkadaşlar. Keklik yumurtalarımız şöyle şurada. Yani ispenç beç tavuğunun yumurtası gibi. Şöyle gördüğünüz gibi keklik yumurtalarımız da geldi. İnşallah bunları da koyacağız makinemize. Bakalım güzel bir verim alırsak kekliğimiz de olacak inşallah arkadaşlar. Ondan sonra artık deve kuşu mu desem, tavuk kuşu mu desem, güzel böyle bir <laughs> güzel bir çiftlik tarzında değişiklikler yapacağız. Çiftlik tarzında bir yer yapmak istiyorum. Zaten benim hayalimdir inşallah. Onları da sizin sayesinde, desteğinizle arkadaşlar hepsini yapacağım yani. Bak bak mesela şu horozlara horoz kümesi yapacağımı söyledim. Bir kardeş demiş ki horoz hapishanesi mi yapıyorsun abi demiş. Aynen yani horoz hapishanesi değil de yani horozlar çok fazla olduğu için rahatsızlık veriyor arkadaşlar. Gerçekten çok fazla rahatsızlık veriyorlar.
Şöyle bakalım kız. Hani daha yumurtaların çıkmadı mı ya senin? Aa, galiba çıkmış gibi geldi bana ama yok, daha çıkmamış. Neyse. Siz de böyle burada takılıyorsunuz. Erkek zaten yumurtaya da oturuyor arkadaşlar. Yavrular da bayağı büyüdü. Yeme düşer diye birkaç kardeşimiz söylemiş. Abimiz söylemiş. Yeme düşecekler yakında. Baksana kocaman oldu ya. Vallahi gerçekten mısır yeminin faydası çok mükemmel arkadaşlar. Mısır yemi çok acayip hayvanlara. Şuraya bakıyorum. Gene yumurta yok. Olsun, gene sağlık olsun. Şöyle yumurtalara da bakalım. Tavuklarımız yumurtluyor mu yumurtlamıyor mu? Onlara da bir bakalım. Yumurtamız var mı diye. Bakacağız şimdi. Kaç tane yumurtladınız kızlar? Bak şu feriye bakar mısın ya? Çok da güzelsin ha. Vallahi maşallah benim feriklerim de büyüdü. Güzel güzel. Şimdi şuraya arkadaşlar yumurtluyorlar normalde. Bir tane tavuk kendi yumurtasını kırdığı için ben hemen yumurtladığı gibi buraya koyuyorum. İki tane yumurtamızı buraya koymuşuz. Çünkü hayvan habire yumurtasını kırıyor yani. Bakıyorum yani hiç yumurta alamıyordum ondan, değil mi Tefocuğum? He? He babacığım, maşallah sana maşallah. Nazlımız da burada. Nazlımız da bugün yumurtlamamış daha. İşte bıldırcınlarda arkadaşlar şöyle bir tel koyduk. Gördüğünüz gibi havalanması lazım. Çok çok fazla pis kokuyor yani. Bunlara inşallah böyle güzel şunlara şöyle şuralara güzel bir kümesler daha yapacağım ama bakalım şurayı da yıkacağım. Çünkü oraya ben malzeme falan koyuyorum. Buğday falan orada, ekmek falan oraya koyuyorum. Onu böyle şuradan yıkacağım arkadaşlar. Güzel bir kafes daha şuraya yapmam lazım. Tarlaya doğru da açılacağım zaten. Ördek, keklik, işte hint horozu, hindi, bunlara özel yerler yapmam lazım. Tabi bunlar da maliyet istiyor, bir de zaman istiyor arkadaşlar. Yapacağız diyoruz ama hemen yapamıyoruz. Değil mi çocuklar? Siz gurk musunuz? He? Sabahtan beri oturuyorsun lan burada. Sabahtan beri oturuyorsun. Bakayım kaç tane yumurtam var. Bakayım altını açmış mısın? Altını açmışsın ama 4 tane yumurtaya da oturmazsın be. 4 tane yumurtaya da oturmazsın kardeşim ya. Allah Allah. Sen ne oldu? Sana ne oldu keltoş? He? <laughs> Benim kelim çok böyle aksi. Çok da güzel tavuk yani. Maşallah var. Şöyle bakayım. Bakayım sana bakacağım. Oo bak bu da gurk gibi bir hali var ama aynen aşağısını açmışsın. Oo maşallah. Maşallah altında bir sürü ispenç yumurtası var. 2 tane lohman yumurtası var. Güzel ama yani gurk olmayın hacı abi. Bakacağım yani. Bakalım bir gün daha oturursan yumurtaları bırakacağım altında. Belki keklik yumurtasını da altına salarım yani. Olabilir. Değil mi çocuğum? He? Maşallah sana. Hadi bakalım siz oturun. Yumurtluyor musunuz? Yumurtlamıyor musunuz? Gurk musunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Tamam mı? Bakacağım size. Yarın gelip tekrardan bakacağım. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Tekrardan kümesimize yerlerde çimen çıktığı için çok sevindim. Zaten akşamları biliyorsunuz benim bir tane videom var. Solucan videosu. Akşamları ben buraya geliyorum arkadaşlar. Burası böyle komple solucan yukarı çıkıyor. Yukarıda çiftleşiyor yani solucanlar gerçekten acayip fazla yani. Millet balık tutmak için solucan arar. Yani biz burada <laughs> solucanları yerde topluyoruz, yerde kaçırtırıyoruz yani. Değil mi lan kız? He? Bunun da işte bunun kızı öldü. Maalesef horozlar fazla gelince görüyorsunuz iki tane şerefsiz orada duruyor. Şerefsizler sizi. Üçkağıtçı herifler sizi. Bir tanesini vereceğim zaten arkadaşlar. Çok da yakın bir zamanda Alexander'ı vereceğim. Öbüründe öbürü kalacak yani. Bakacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar diyelim. Bir videonun daha sonuna gelelim artık. Değil mi çocuğum? Sen de maşallah atlamaya başladın. He? Ne diyorsun bu konu hakkında? Güzel mi tavuklar? Aferin babacığım sana. Sizi güzelce böyle ben bir horoz kümesi yapayım. Sizi oraya tıkayım. Anladın mı?
<laughs> Ondan sonra orada ne yaparsanız yapın. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videolara tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.